Nereye basacağım?
Tamam, çekiyor şu anda.
Fotoğraf değil anneanne.
Video, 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 video. Video, video, video. Bolu Tarakçı Köyü Ramazan'ın birinci günü. Köyümüzün doktorlarından Sayın Bayan <clears throat> Koca Gelin, hasta Monsieur Necmettin, kedimiz, Tarakçılı komşumuz kedimiz, leylek direğimiz, içinde leylekler yok bu sene.
Ha, onu orada, onu orada. Ta orada bu şey etmiş.
Leylekler bile uğramamış. Bana diyorlar ki niye 10 senede bir geliyorsun? Fırınlarımız, ekmek fırınlarımız eski antikadır. Yani yalnız son zamanlarda 5-10 senedir ekmek pişmez içinde. Onları ileride çocuklar, torunlar şey diye gezecek, antika diye gezecek.
Hiçbir şey kalmaz.
Kalmaz inşallah ya Rabbi. Kıyamete kadar kalmaz.
Allah hepsi bana.
Amin, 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 amin. Niye numara yapıyorsun? Ağzını açıyor, çekin doktor hanımın. Bayan koca gelin. Doktor, doçent doktor bayan koca gelin.
Kısa kollu, uzun kollu. Hangisi olursa.
Uzun.
Uzun olsun.
Oo, boğazı değil.
Şey istedim. Bu da kısa kollu. Hangisi? Başka mı değil?
Kalın kalın boğazı şöyle sıksın boğazdan gibisin.
Kışlık yün gibi istiyorum.
Ha?
Ha,
Amin. Bu da şoförümüz. Doçent doktor Profesör Koca Gelin'in şoförü.
Hadi at bunları şeye.
Saadettin, Sayın Saadettin Duman ve oğlu Turgut'un oğlu Duman. Limuzini getirdiler. Limuzin alır 8-10 kişi, bu alır 30 kişi. El freni çek!
Çek çek çek. Sözler Allah bana kulaklarsa.
Fırınları çek, fırınları.
Bunu.
Kapaklarını aç. Görüşürüz mü? Tamam.
Sayın, bir dakika soru soracağız doktorumuza. Sayın Bayan Koca Gelin, bu krem kaç para?
500 lira.
Duydunuz sayın seyirciler. 500 lira bu krem. Kim almış bu kremi?
500 lira.
Sabahattin almış. 500 lira bu krem sayın seyirciler. Görün bakın.
Düzce'den aldı, Düzce'den.
Düzce'den alınmış. İçinde altın falan yok. Krem. Bu arada kameraman da kızımız. Sayın Bilge Hanım. Aysel Hanım'ın kızı oluyor.
Ha, şu